Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Burç Aynası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yani 13 ve 19 Ekim tarihleri arasında yıldızların sizin için hazırladığı sürprizleri ve mesajları birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız bu haftanın enerjisine dalalım. Unutmayın, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Sevgili boğalar, bu hafta gökyüzü size diyor ki, artık iç sesine kulak verme ve sezgilerine güvenme zamanı. Özellikle haftanın ilk günlerinde, pazartesi ve salı, kendinizi biraz daha içe dönük ve düşünceli hissedebilirsiniz. Bu enerjiyi bir fırsat olarak görün. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz o önemli kararları almak için gereken gücü ve netliği bu sessizlikte bulacaksınız. Evren size doğru yolu fısıldıyor. Yeter ki dinlemeyi bilin. İçinizdeki o bilge sese kulak verin, pişman olmayacaksınız. Haftanın ortasına geldiğimizde özellikle çarşamba ve perşembe günleri sosyal hayatınız ve arkadaşlık ilişkileriniz ön plana çıkıyor. Uzun zamandır görmediğiniz dostlarınızla bir araya gelebilir, keyifli sohbetler edebilir veya yeni sosyal çevrelere girebilirsiniz. Bu dönemde kuracağınız bağlantılar ileride size hem manevi hem de maddi anlamda güzel kapılar açabilir. İletişim yeteneğinizin zirvede olacağı bu günlerde kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Fikirlerinizle etrafınızdakileri etkileyebilir, grup çalışmalarında liderliği üstlenebilirsiniz. Gelelim en heyecanlı kısma. Cuma gününden itibaren aşk ve ilişkiler alanında hareketlilik başlıyor. Kalbi boş olan boğalar, bu hafta sonu katılacağınız bir etkinlikte veya bir arkadaş ortamında ayaklarınızı yerden kesecek biriyle tanışabilirsiniz. Gözlerinizi dört açın. İlişkisi olanlar içinse romantizm rüzgarları esiyor. Partnerinizle aranızdaki bağları güçlendirmek, birlikte keyifli aktiviteler yapmak için harika bir zaman dilimi. Belki küçük bir hafta sonu kaçamağı planlayabilir veya baş başa romantik bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Sevginizi göstermekten çekinmeyin çünkü karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Kariyer ve para konularına da bir göz atalım. Bu hafta özellikle finansal konularda daha dikkatli ve planlı olmanızda fayda var. Ani ve dürtüsel harcamalardan kaçınmaya çalışın. Bütçenizi gözden geçirmek ve geleceğe yönelik birikim planları yapmak için oldukça uygun bir hafta. İş hayatınızda ise sabırlı ve istikrarlı çalışmalarınızın meyvelerini toplamaya başlayabilirsiniz. Belki beklediğiniz terfi veya zam haberi henüz gelmemiş olabilir, ancak emin olun ki yöneticileriniz çabanızın farkında. Disiplinli ve sorumlu tavrınızla takdir topluyorsunuz. Son olarak sağlık, sevgili boğalar, bu yoğun temponun içinde kendinize iyi bakmayı ihmal etmeyin. Özellikle boyun ve boğaz bölgeniz bu hafta biraz daha hassas olabilir. Beslenmenize dikkat etmek, bol su içmek ve kısa da olsa düzenli yürüyüşler yapmak, enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihnin temelidir.
Kendinize ayıracağınız küçük zaman dilimleri bile haftanızı daha verimli geçirmenizi sağlayacaktır. Evet sevgili boğalar, bu haftalık da bizden bu kadar. Umarım yıldızların ışığı yolunuzu aydınlatır ve harika bir hafta geçirirsiniz. Unutmayın, bunlar genel yorumlar. En doğru rehber her zaman kendi kalbiniz ve sezgilerinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve gelecek haftanın yorumlarını kaçırmamak için Burç Aynası kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarda haftanızın nasıl geçtiğini paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.